Zorla Beni konseptimizin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Bu münazara yaptığımız konseptimizde bugün e, Türkiye'den Türkiye'ye e, iz bırakmış beş forvet ve dünya şu an dünyada iz bırakan beş forvetle e, münazara yapacağız. E, burada Mehmet de ben yazdım karışık şekilde. Mehmet de yazdı. Aynı oyuncular karışık şekilde.
Hı hı.
Sırayla sayı söyleyeceğiz. Kimler çıkarsa o ikisini karşılaştıracağız. İstersen yavaş yavaş başlayalım Mehmet.
Başlayalım. Bir de bir son e, bir önceki Zorla Beni konseptini izlemek istiyorsanız açıklamaya linki bırakacağız. Oradan izleyebilirsiniz. Başlayalım o zaman videoya.
Başlayalım. Söyle bakalım ilk rakamını.
Ben o zaman altı altı ile başlayayım.
altı Robin van Persie geldi. Van Persie geldi. Ee, ben de üç diyeyim bari.
üç Mario Gomez.
Tamam. Ee, sen anlatmaya başla Van Persie ile, ben Mario Gomez'e devam edeyim sonra.
E, Van Persie e, şimdi Türkiye'deki performansı, yani şimdi şöyle, Türkiye'deki performansı belki tartışılır ama kariyeri tartışılmaz. Yani öyle bir futbolcu. E, Gomez'le kıyaslayacağız. Daha önce United'da da ne işler yaptığını biliyoruz. United'ın ana forvetiydi Robin Van Persie. Türkiye'de Fenerbahçe'ye geldikten sonra da ilk, ilk sezonda iyi işler yaptı. Yani sonraki sezonlar çok iyi yap, iyi işler yapamamış olabilir ama ilk sezonda yani iyiydi Van Persie. Ee, şöyle anlatayım. Ee, bitiriciliği, sol ayağı, sol ayağını iyi kullanan bir forvet bana göre. Ee, Mario Gomez'le kıyaslanırsa Mario Gomez'e bakıyorum şimdi. Ee, Gomez de kar- yani kariyerli iyi bir futbolcu. Bayern Münih'te oynamış daha önce. Ee, Gomez de iyi bir ad- futbolcu diyeyim. Ee, şimdi Van Persie ile şöyle devam edeyim. Ee, United'da biliyorsunuz daha önce şey e, Rooney vardı. Ee, ondan önce işte Robin Van Persie vardı ana forvetleri. Yani United'ın bildiğin, bildiğiniz şey taraftarların en sevdiği forvetlerden de bunu sen de biliyorsun. Ee, öyle yani başka sol ayağını çok iyi kullanıyor dediğim gibi. Bir de şöyle bir durum var. Ee, Gomez'le kıyas, kıyaslanacak forvet ikisini de çok beğeniyordum. Yani özellikle Gomez'i, Van Persie'yi de beğeniyordum.
Ya bence kıyaslanmaz. Van Persie iki üç tık daha iyi bir forvet de. Ha, ben yine de kıyas.
Yani Gomez de ya belki
Biri Ar- Arsenal'de Arsenal'deki Arsenal'deki futboluyla United'a transferi, United'daki iyi futbolu falan. Yani Mari- zaten Van Persie dünya tarihinin gördüğü en iyi ilk on beş forvetlerden biri.
yani kariyeri tartışılmaz ama Türkiye'deki performanslarına bakarsak yani Türkiye'deki performansına Go- Gomez bir tık önde ama kariyer olarak bakarsak genel olarak Van Persie bir tık daha bir tık daha önde.
Ben Gomez'i anlatayım.
Ee, Gomez Bayern Münih'e genç yaşta Stuttgart'la şampiyon olduktan sonra Bayern Münih'e gitmiş ve Bayern Münih'te e, iyi ilk üç dört sezonda büyük işlere başarmış bir futbolcu.
Sen anlat.
E, zaten Türkiye kariyerinde biliyoruz yirmi altı gol atmıştı. Ki o sezon e, Kayserispor'dan fazla golü vardı Mario Gomez'in ligde. Ama Mario Gomez çok klas bir santrafor.
Evet.
Hani tam bir mesela arkasında adam koydun mu, sana, koydun mu Sosa gibi bir adam koydun mu kolaylıkla yirmi beş gollere çıkabilecek bir forvet. Ee, Mario Gomez'in şu an hani tek şu an sıkıntısı arkasında bir oyuncu olmaması. Yine arkasında bir oyuncu olsa şu an oynadığı takımda da yirmi beş otuz gol atabilecek bir forvet. Hani Mario Gomez'in zaten kalitesi tartışılmaz. Ee, kariyeri de hani kariyeri belki tartışılabilir şeyden dolayı. O e, Premier Lig'e gidebilecekken Fiorentina'ya gitmesi belki öyle e, şey olabilir.
Evet.
Ama yine de hani ben Mario Gomez'in çok e, iyi bir futbolcu olduğunu düşünüyorum. Yani Türkiye kariyerine bakarsak gayet iyi bir futbolcu.
Evet. O zaman e, Gomez'le Van Persie'yi listeden siliyoruz.
E, Gomez Van Persie silindi. Söyle.
Sen söyle o zaman bu sefer ilk.
Ha. Ben yedi demek istiyorum.
yedi Burak Yılmaz var Türkiye'den.
Tamam. Kralı anlatırım ben şimdi.
Ben söyleyeyim iki.
iki diyorsun. Zlatan.
Zlatan. Çok iyi geldi. Tamam. Sen anlat istiyorsan önce.
Ee, ya burayı anlatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Belki Türkiye tarihinin gördüğü en iyi forvetlerden biri. En komple forvetlerden biri. Ee, çok iyi, çok hızlı. Ee, yani hızlı dediğim forvete göre acayip hızlı. Mükemmel bir bitirici. Karakterini tartışırım ama futbolculuğunu asla tartışmam Burak Yılmaz'ın. Çok iyi bir futbolcudur. Hani her takıma koyduğunda o takım o takımı bir yerden bir yere taşır ki hatta biliyorsun geçen sene belki Beşiktaş o Galatasaray maçındaki olaylar olmasa, Galatasaray hakem hataları olmasa şampiyon olacaktı. Burak Yılmaz az kal- şampiyon yapacaktı takımı ikinci yarı geldikten sonra. Ha, Burak'ın bu sene otuz dört yaşına girmesine rağmen yine on bir on iki golü var ligde. İlk yarı susmasına rağmen ikinci yarı yine tekrar açıldı. Lig belki devam ederse on yedi on sekiz gole ulaşacak tekrar. Hani otuz dört otuz beş yaşına gelmesine rağmen hala çok iyi bir forvet. Kendine çok iyi bakan bir futbolcu. Ve hani Burak Yılmaz iki bin on iki iki bin on üç Burak Yılmaz zaten hani o sezonun belki de en iyi beş forveti arasındaydı. Hani bence böyle bir futbolcu hani şeyden böyle bir futbolcu hani bir daha Türkiye'ye zor uğrar diye düşünüyorum. Böyle bir forvet bir daha Türkiye'ye zor uğrar diye düşünüyorum yetenek bakımından. Ama ben Burak Yılmaz'ı böyle anlatacağım. Başka bir şey anlatmaya gerek olmadığını düşünüyorum Burak Yılmaz'la ilgili.
Şimdi ben Burak'tan devam edeyim. Ee, şöyle Tü- Türk futbol tarihinin gelmiş geçmiş en iyi beş Türk Türk santraforundan bir tanesi. Yani Burak çok iyi bir forvet bana kalırsa. Özellikle iki bin bin on iki iki bin on üç senesinde yaptıklarıyla e, mükemmel bir forvet Burak. Burak'tan bahsediyoruz sonuçta. E, Burak'ı severim bir de. Sonra la- şeyle devam edelim. İbrahimovic'le devam edelim. Yani İbrahimovic'i zaten anlatmaya gerek yok. E, otuz yedi otuz sekiz yaşına gelmiş. E, yani geçen sezon gol kralı olmuştu M L S'te. M L S'e gidip yirmi, yirmi sekiz ya da yirmi dokuz gol atmıştı M L S'te.
İkinci oldu gol kralında. Vela, Vela geçti.
E, evet, iki, ikinci olmuştu. Vela genç yaşın genç daha genç biri olduğu için Vela
Ha. Ben şöyle söyleyeyim, şöyle bir şey söyleyeyim. Biz Mehmet'le Vela mı İbrahimovic mi kavgası yaparız. Tabii İbrahimovic ama hani ben dalgasına Mehmet'i sinir etmek için her zaman Vela'nın bir tık önde olduğunu onu sinirlendirmek için söylerim.
yani çünkü şöyle bir durum. İbrahimovic yani yani dünya genelinde sevdiğim beş futbolcudan bir tanesidir benim. Ee, yani bana göre Messi Ronaldo'dan da iyi bir futbolcu yani. Belki kıyaslanır. Yani iyi de iyi denmez ama kıyaslanacak bir futbolcu. Az önce yanlış söyledim. Yani bir Messi ise iki Ronaldo ise üç mutlaka Zlatan'dır benim gözümde. Mükemmel bir forvet. Yani hatta az, e, az önce görmüştüm. E, dünyada atılan seksen go- seksen zor golün otuz üçünü Zlatan İbrahimovic atmış. Yani otuz üç en zor golü İbrahimovic atmış. Bu büyük bir başarı. Tabii İbo, İbrahimovic'i de hepimiz biliyoruz yani orta sahadan vurduğu topları, ceza satışından attığı golleri. Mükemmel bir forvet benim gözümde. Ee, yani Burak'la kıyaslanır mı? Kıyaslanamaz belki. Ama e, İbrahimovic yani iyi bir forvet. Çok iyi hatta.
Hocam, hocam Burak'la ilgili şöyle bir şey söyleyebilir miyim?
Öyle.
Burak Türk İbrahimovic olarak diyebilir miyiz?
Ya Burak şöyle daha önce sağ, sağ kanatta oynuyordu biliyorsunuz. E, hatta ilk sağ kanat oynuyordu. Sonradan forvete geçti. E, şöyle diyebiliriz Burak'a.
Thierry Henry.
Ee, <laughs> Burak ben İbrahimovic denir aslında. Yani forvet mükemmel bir forvet. Ayağı böyle sağlam bir forvet. Topa vurdu mu top füze gibi gidiyor Burak. Burak hepimiz biliyoruz. Yani denir. İbra Türk işi İbrahimovic Burak.
Neyse istersen bunu da bitirelim. Burak'la Zlatan gitti.
Evet.
Ee, sırada sen söylüyorsun.
Ee, sekiz dedim mi? Demedim sanırım.
De, e, demedin. De, de, diyemezsin. sekizde Burak var.
Aa, dokuz.
dokuz Harry Kane.
Harry Kane.
Ee, burada ben seni kararırım biraz.
Sen?
Ee, ben yedi demiş miydim?
Ee, yedide Burak var. Evet demiştin.
sekiz diyeyim bari.
sekiz hemen bakıyorum. sekizde Van Persie vardı. sekizde olmuyor maalesef.
Ayda altı. Onu da mı söylemişiz?
Yo, Jamie Vardy.
Yes ve istediğim geldi ve benim adamım geldi.
Anlat istiyorsan sen.
Sen başla bu sefer, sıra sende.
Tamam ben başlayayım.
Fark yemeyelim.
Şimdi Harry Kane'den bahsediyoruz. Dünya for, ya dünya forvet genelinde, forvetler genelinde dünyanın gördüğü en iyi forvetlerden bir tanesi. Tottenham'da yirmi altı yaşında yaklaşık yüz yirmi milyon euro değeri var san- sanıyorsam. Ee, çok sevdiğim bir forvet Harry Kane. Ee, ben de Premier Lig'de Tottenham'ı destekliyorum bayağı bir süredir. Harry Kane, Harry Kane'i çok seviyorum. Ee, Şimdi şöyle bir durum var Harry Kane'in. Sağ, işte sağında Heung-min Son oynuyor mesela. Diyelim Lucas Moura oynuyordur. Şey oynuyor. Harry Kane'i besliyorlar. Ee, Harry Kane de tak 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 atıyor golleri. Harry Kane'i e, bitiriciliği mükemmel bir forvet bana kalırsa. Çünkü yani dediğim gibi çok güzel bitiriyor. E, free kick atması olsun çok güzel free kick kullanan futbolculardan bir tanesi. Bayılıyorum Harry Kane'e. E, yani dediğim gibi bitiriciliği, şutları çok bir de şey fizikli bir forvet, çok güçlü, kalıplı bir forvet Harry Kane. O yüzden seviyorum kendisini. E, free kick atması falan derken yani o onu yıldızlaştırıyor.
Ya ben Harry Kane'le ilgili, Harry Kane'le ilgili şöyle söyleyeyim. Harry Kane sakatlanmasa belki sakat, hep sakatlanıp durmasa belki çok iyi olacak. Ama hani kendine dikkat etmeyen bir futbolcu mu desem değil.
Evet.
Kendine dikkat eden bir futbolcu ama saha içinde hani bilmiyorum hani bana şey gelmiyor. O kadar agresif bir futbolcu gibi gelmiyor. Böyle şampiyonluk kovalayan, şampiyonluk isteyen bir futbolcu gibi gelmiyor bana. Ee, ve hani bilmiyorum, benim hiçbir zaman Harry Kane'e içim sinmiyor. Hani sevmiyorum. Hani ve ayrıca Harry Kane'in ben bir takımı şampiyonluğa taşıyabileceğini düşünmüyorum.
Ya ben gelecek sezon Tottenham'ın yani Mourinho ile beraber çıkışa geçeceğini düşünüyorum.
Mourinho bitmiş. Mourinho'yu boş versin. E, Jamie Vardy, e, ben Jamie Vardy'yi anlatayım sana. C- Jamie Vardy hani düşün yani Leicester lige çıkmadan önce üçüncü ligden Leicester bunu alıyor. Sonra ligler lig atlıyorlar. Ve hani Jamie Vardy şu an belki dünyanın en iyi beş altı forvetinden biri. Şu anda ligin gol kralı. Şampiyon oldukları sezonda ben de bu arada hani şampiyon olmadı, e, ilk lige çıktıkları seneden itibaren Leicester'a ilk karşı bir ilgi duymaya başlamıştım. O zamandan beri Leicester e, benim takımım Premier Lig'deki. E, ben hani Vardy'yi çok severim. Hani şampiyonlukta da belki Mahrez'le beraber şampiyonluğu getiren bir futbolcu. Hani Mahrez'in Mahrez yaptığı asistleri bitiriyordu falan. Düşün hani adam e, Van Nistelrooy'un rekorunu kırıp on bir maç mı on iki maç mı üst üste gol attı. Ki bu hani dünya tarihinde az yapılan bir şey Jamie Vardy.
Evet.
Bu sezon da inanılmaz gidiyor. Yine takımı
Yani Liverpool Liverpool çıldırmış olmasa e, Vardy Leicester'ı şampiyonluğa taşıyacaktı bu sene.
Yine bu sezon evet şampiyona taşıyacaktı. Vardy çok benim saygı duyduğum, çok beğendiğim bir isim. Bence hani şey yerine, Harry Kane yerine Tottenham'da olsa belki Tottenham bu sezon daha iyi yerlerde bile olabilirdi. Hani ben Vardy'nin Harry Kane'e yetenek olarak değil ama futbola bakış açısını daha fazla beğendiğim için Vardy'nin ve daha bir lider karakterli olduğu için ben Vardy'nin daha iyi olduğunu düşünüyorum Harry Kane'den. Ee, Jamie Vardy diyorum ben kısaca.
Tamam. Şöyle e, ben şöyle söyleyeyim sana kalan sayıları söyleyeyim. Sen o sayılardan söyle. Sen de bana kalan sayıları söyle istiyorsan.
Tamam. Tamam. Sen söyle bir.
bir, iki, beş ve dokuz.
Ee, hemen ben de söylüyorum. Ee, bir, üç, bir, üç, yedi, on.
Evet.
Söyle.
E, şimdi söyle.
İstersen ben söyleyeyim ilk. Bu sefer sıra bende.
Sen söyle.
üç.
üç diyorsun. Aa üç yok bende. Bir dakika. bir, bir, iki, beş, dokuz.
Aa pardon, ben sayıları unuttum ben. bir, iki, beş, dokuz, iki diyorum. Pardon. Kafam karıştı.
iki Luis Suarez.
Aa sevmem. Neyse savunacağız artık. Neyse.
Ben on diyorum.
Suarez geldi. Değiştir.
Aa, o zaman e, üç.
Sörloth.
Tamam.
Başla.
Baş.
Aa pardon, Harry Kane'le sen başlamıştın değil mi?
Evet.
Ben şu Suarez'le başlayayım. E, Luis Suarez e, hani Barcelona'da bu e, yaptıklarıyla olsun, Liverpool'u az kalsın şampiyon yapıyor olmasıyla olsun çok klas bir forvet. Hani çok iyi bir bitirici. Yani şu an dünya tarihi belki dünyadaki en iyi iki üç bitiriciden biri Luis Suarez. E, çok iyi bir forvet. Barcelona'dan önce hani Liverpool'da yaptıklarını biliyoruz. Barcelona'da yaptıklarını biliyoruz. Messi Neymar Messi Neymar Suarez üçgeninin belki de en önemli parçalarından biriydi Suarez.
Çok başkalar ya. Messi, Neymar, Suarez.
Ya Suarez'e verdiğin at- atıyordu zaten. Yani Suarez'i ben burada anlatmayayım öyle. Suarez hani gol krallıkları olsun. Bir ara Messi falan da geçiyordu gol krallıklarında Suarez. Hani dünyanın gördüğü belki de en komple on forvetten biridir Luis Suarez. Yani ben sevmem.
Hı hı.
Karakter bakımından sevmem. O atıyorum milleti ısırmasıdır. Yok çirkef çirkef davranışlarıdır falan. Sevmem ama kalite bakımından bana sorarsan Suarez şu an dünyada üzerindeki iki üç forvetten biri benim için. Bak bir Ronaldo, iki e, şey dördüncü diyelim. iki e, adını unuttum. Lewandowski, üç Jamie Vardy, dört de benim için Suarez'dir. O yüzden
E, o zaman ben mi anlatayım?
Ee, şimdi Charlotte Türkiye'de yani şu an çok iyi işler yapıyor biliyorsunuz. Bana göre Türkiye'ye gelmiş geçmiş en iyi forvetlerden bir tanesi. Hatta ileride geleceği var biliyorsunuz. Gelecekte de en iyi forvetler en iyi forvet olabilir. Yani önünde uzun bir yol var. Sol ayağını çok iyi kullanan bir doksan beş boyunda. Ee, yani vurdum deviren bir adam. Hepimiz biliyoruz Charlotte'u. Ligde de gol krallığında da gidiyor zaten. Trabzonspor, Trabzonspor'da kiralık. E, kiralık sözleşmesi bitince e, ben Charlotte, evet, Charlotte'un Real Madrid gibi bir takıma gideceğini düşünüyorum.
İki yıl daha var, bir yıl.
Çünkü Real Madrid'in ilgisi vardı Charlotte'a yanlış hatırlamıyorsam. E, yani Charlotte çok büyük bir forvet. Bir sezon, yani bir sezonda mükemmel bir sezon geçirirse e, dünya üzerinde yani en iyi yirmi yirmi beş forvet arasına gireceğini düşünüyorum. Yani daha şimdiden. Öyle düşünüyorum. Belki Suarez'e kıya- şu an kıyaslanmaz ama ileride ne olacağını göreceğiz. Daha yaşı genç.
Bu arada arkadaşlar siz bu üzerimdeki formayı hiç görmediniz. Porto forması bu. Göstereyim size de. Gayet güzel, çok rahat. Temiz, güzel bir forma. Ee, neyse devam edelim biz istersen. Bitirdik istersen son şeylere geçelim. bir mi sekiz?
O
Sen, ben mi seçiyorum, sen mi?
Ben seçiyorum sanırım.
Yani bir ile kaç kaldı? Sen bir ile yedi.
bir ile yedi.
Hı hı.
Sanırım e, iki futbolcu aynen e, kim kalmış? E, ben o zaman şey diyeyim. yedi diyeyim.
Lava'yı seçtin. Drogba'yı seçtim ben. Ben Drogba'yı anlatmak istiyorum.
Sana
Ben Drogba'yı çok severim.
tamam.
Galatasaraylı olmasına rağmen. İstersen başlıyorum. Ay, sen başlıyorsun pardon. Lewandowski ile.
Ha, şöyle anlatayım. Dünyada benim gözümde gelmiş geçmiş gelmiş geçmiş en iyi üçüncü forvet. E, vuruşları olsun, e, ayağı olsun. Yani o Lewandowski'nin ayağı yani bir topa vurması zaten hepimiz biliyoruz, biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi'nde gol kralı gidiyor yanlış hatırlamıyorsam. E, böyle her sezon böyle Şampiyonlar Ligi'nde üç dört gol attığı maçlar oluyor. E, yani mükemmel bir forvet benim gözümde. E, daha yaşı yani çok fazla ilerlemedi ama ya önümüzdeki sezonlarda da ben Lewandowski'nin böyle yani önümüzdeki dört beş sezonda gol kralı olacağını düşünüyorum. Yani oynadığı ligde en az dört beş sezonda gol kralı olur diye düşünüyorum. Ee, sen, sen Drogba'yı seçmiştin. Yani Drogba ile kıyaslanacak bir futbolcu yani ee, Lewandowski. Belki Drogba'dan bir gömlek üstü olabilir veya Drogba bir gömlek üstü olabilir. Onu yani biz sadece tartışıyoruz şu an. Yani onun karar veremeyiz biz. Ama yani Lewandowski bir başka bir forvet.
Ya ben açık söyleyeyim. Drogba Lewandowski'den iki tık daha önde bir forvet. Ha, Galatasaray halleriyle bahsetmiyorum. Chelsea'deki halleriyle. Yani Galatasaray'da yine biraz yine iyiydi.
Şampiyonlar Ligi kazandı. Drogba da çok seviyor.
Şampiyonlar Ligi getirmiş, Şampiyonlar Ligi getirmiş bir forvet hani takımına.
Evet.
Zaten biliyorsunuz o kaç ya iki bin yedi iki bin diye büyük umutlarla transfer, o zamanın rekor ücretleriyle, ücretlerinden bir tanesiyle.
Evet.
Ki hani Jose Mourinho demiş ya Drogba'yı getirin ya da istifa edeyim demiş. Böyle bir sözü de var Drogba, e, Jose Mourinho'nun. Hani Jose Mourinho'nun da çok beğendiği bir futbolcuydu Drogba. Hani belki o e, Chelsea'ye getirmeseydi onu şu an Drogba'yı böyle bilecek olmazdık. Hani Fil Dişi sahillerinin belki de gelmiş geçmiş en iyi futbolcusu. Şampiyonlar Ligi'nde neler yaptığını hepimiz biliyoruz. Galatasaray Türk ülkemizde bile çok iyiydi otuz altı otuz beş yaşlarında.
Yani herkes Drogba bitmiş derken otuz altı yaşında geliyor, çok iyi işler başarıyor. otuz altı yaşına rağmen.
Yani Drogba kaliteli ama bir de yani şöyle bir şey var, hani siyahi futbolcular daha fazla futbol oynayabilir ya her zaman hani. Atıyorum şeyler otuz beyaz, e, bu ırkçılık olarak algılanmasın ama hani beyazlar otuz beşte bırakıyorsa otuz yedide bırakır.
Hı hı.
Genellikle siyah futbolcular daha şey olduğu için, vücutları daha şey olduğu için, kuvvetli, güçlü, kuvvetli olduğu için yapıyla alakalı bu. Hani Drogba da hani ülkemizde neler yaptı biliyoruz zaten, bunu az önce de söylemiştim. Hani bir de Drogba'nın oyun stili benim çok hoşuma gidiyor. Tek dokunuş bir forvet, anladın mı? Veriyor, çıkarıyor, atıyor. Veriyorsun, çıkarıyor, atıyor. Veriyorsun, çıkarıyor, atıyor. Hani bir de Şampiyonlar Ligi kazanmış bir forvet biliyorsun.
Çok yönlü bir forvet. Yani çok çok sevdiğim bir futbolcu Drogba. E, aynı zamanda oynasalar Lewandowski ile Lewandowski'den daha üst olacak bir forvet. E, yani de, senin de dediğin gibi böyle tek dokunuşta bir vuruşta gol, at gol atabilen, hemen ara pasını geçirebilen bir forvet.
Ya dünya tarihinin en iyi on forvetinden biri benim gözümde.
Evet.
Ya dokuz onu zorlar.
Yani ben, ben de öyle. Drogba'yı çok severim ben.
Drogba Afrika, belki Afrika tarihinin gördüğü en iyi futbolculardan biridir Drogba.
Evet.
Ee, Zorla Beni, bu haftalık Zorla Beni'den bu kadar. Başka karşılaştıracağımız oyuncu yok. Kim kazandı? Kimin daha iyi anlatışını beğendiyseniz onu yorumlara bekliyoruz. Ve bu arada arkadaşlar şu anlık beş yüz elli aboneyiz. Şu an bu videoyu çekerken biz beş yüz elli aboneyiz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bu inanılmaz hızlı yükselişimize sizin payınız çok.
Yani çok çok hızlı yükseliyoruz. Ee, her videoda söylüyoruz bunu arkadaşlar. Yani çok çok hızlı büyüyoruz. Ee, sizin desteğiniz sayesinde bu. Sizleri çok seviyoruz gerçekten. Yani siz olmasanız bu olamazdı.
Ve, ve arkadaşlar hala hani yüzde otuz dördümüz abone olmamış izleyenlerin. O yüzde otuz dördünü de abone yapsak belki şu an bini geçmiştik arkadaşlar. Ha, o yüzde otuz dördün de abone olmasını çok isterim ben. Hani beğeniyorsa bizim içeriklerimizi. Arkadaşlar ayrıca hani yorumlara yeni içerik şeylerini de bekliyoruz. Çok güzel videolarımız gelecek. Hatta sen Temmuz ayındaki sürprizi söylemiştin önceki video.
Evet.
Temmuz ayındaki sürprizimiz de geliyor. Yavaş yavaş onun adına da çalışmalara başladık değil mi Mehmet?
Evet, çalışmalara başladık. Yani çok güzel olacağını düşünüyoruz.
Ee, ve hani arkadaşlar bize yardımcı olup şu aşağıdaki beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Ve hani arkadaşlarınıza da bu kanalı önerirseniz çok seviniriz. Hepinizi çok seviyoruz. Bizi takipte kalın. Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.